Evet, geldim e, bomboş bir sayfaya. Arkadaşlar bu bomboş sayfada size ne anlatacağım? Tam olarak şunu anlatacağım size. Ee, işte bazı fonksiyonların grafikleriyle alakalı eşitsizlik durumlarından bahsedeceğim. Bomboş bir sayfa çünkü gerçekten M E B bile bilememiş bunu tam olarak neye oturtacağını. Eşitsizlik sistemi içerisinde anlattığı bölümler var, parabol içerisinde anlattığı bölümler var, fonksiyonlarda uygulamalar içerisinde anlattığı bölümler var vesaire. İlk önce bir tane fonksiyonla alakalı e, eşitsizlik sistemi değil de eşitsizlikten bahsedelim ilk önce. Hemen iki, yani iki bilinmeyenli değil de tek bilinmeyenli eşitsizliklerden bahsetmek istiyorum. Bir tane fonksiyon çizmek istiyorum. Denklemini bilemediğim. Şöyle bir fonksiyon çizdim. Şimdi ben fonksiyonlarda bunun nerelerde pozitif, nerelerde negatif, nerelerde tek katlı köklerinin bulunduğunu, nerelerde çift katlı köklerinin bulunduğunu söylemiştim. Bir kere daha üzerinden çok kısa geçmek istiyorum. X eksenin üzerindeyken şuralarda yazalım, öyle başlayalım. Eksi dört, sıfır ve iki. X eksenin üzerindeyken pozitif, x eksenin altındayken negatif oluyordu fx fonksiyonu. X eksenini kestiği noktalarda tek katlı kök, teğet geçtiği noktalarda çift katlı kök oluyordu. Mesela buradan eksi dört sıfır aralığındaki sayılarda ve ikiden sonraki sayılarda, ki bu arkadaşlar e, fx'in pozitif olduğu yerleri veriyor. X eksenin üzerinde kaldığı yerleri veriyor. Fx pozitiftir arkadaşlar. E, eksi sonsuzdan eksi dörde kadar x eksenin altında kalıyor. Birleşim sıfır iki arasında x eksenin altında kalıyor. Burada da fx negatiftir arkadaşlar. Şimdi bunu böyle tek tek yazmanıza gerek yok. Şunları bilseniz yeterli aslında. Şimdi fx'in köklerine baktım. Eksi dört sıfır iki, yani x ekseninin kesiği noktalar. Tek katlı mı çift katlı mı onu bulabilir miyim? Evet, bulabilirim. Kesiyor, kesiyor, kesiyor. Hepsi tek katlı. O zaman eksi dördü sıfır ikiyi yazdım. Hepsi tek katlı çizdim. Hepsinde sıfır oluyor. Onları koydum. Sonra en sağdan başlayacağım işarete bakacağım sadece. O da x eksenin üzerinde kaldığı için artıyı koydum. Her çizgide işaret değiştirdim. Buradan da anlayabilirsiniz. Nerelerde pozitif? Eksi dört sıfır aralığında ikiden sonra. Nerelerde negatif? Eksi sonsuz eksi dört aralığında ve sıfır iki aralığında negatiftir dersiniz ve geçersiniz. Mesela bununla alakalı başka bir örnek daha vermek istiyorum. Bir e, fonksiyon çizerek. Bu seferki fonksiyonumu hadi turuncuyla çizeyim. Şöyle olsun. Hiç önemli değil. Y eşittir fx olsun bu arkadaş. Burası eksi üç olsun. Burası sıfır olsun. Bana sorulan soru da şu olsun. Fx bölü e, x eksi iki.
Ne olsun bu arkadaş? Küçüktür, eşittir sıfır. Bu denklemin çözüm kümesi nedir? Yapmanız gereken şey fx'in pozitif negatif olduğu yerleri bulmak falan değil arkadaşlar. Öyle tek tek düşünmenize gerek yok. Fx'i ayrı çözüp x eksi iki ayrı çözmenize gerek yok. Fx'in bazı arkadaşlar şey yapıyorlar işte fx x artı üç ile x karenin çarpımı falan diye düşünüyorlar. Oradan yapıyorlar. Onu da yapabilirsiniz ama onlara da gerek yok. Ben şunu yapıyorum sadece. Fx'in köklerine bakıyorum. Eksi üç ve sıfır. Alt tarafın diğer verdikleri şeylerin köklerine bakıyorum. iki. Bunların hepsini e, küçükten büyüğe doğru yazıyorum. Sıfırda çift katlı kök olduğunu görün. Çünkü teğet çift katlı kök. Geri kalan eksi üçte burada tek katlı kök var. iki zaten buranın tek katlı kökü. Sonra da nerelerde sıfır oluyor, nerelerde olmuyor. Paydaya baktım. Paydanın kökü iki olduğu için iki hariç her yerde sıfır olabilir. En sağdan başlayan işarete bakacağım. Fx en sağda pozitif. Çünkü x eksenin üzerinde, alt tarafta zaten pozitif olduğunu bildiğim için artıyı koydum. Benim işim bitti. Tek çizgide işaret değiştiririm. Çift çizgide işaret değiştirmem. Sonra bundan sonrası karalamaya bakar. Küçüktürü eşittir'i karalayacağım. Küçüktürü karaladım. Küçüktürü karaladım. Eşittir'i karaladım. Eşittir'i karaladım. Yani eksi üçten ikiye kadar bütün sayılar var. Eksi üç dahil, iki dahil değil. Çözüm kümesi geldi. Bu kadar arkadaşlar yapmanız gereken şey. Yani aslında şunu buluyorsunuz. Fx ile ilgili şeylerde kökleri buluyorsunuz. Tek katlı mı çift katlı mı ona dikkat ediyorsunuz. Paydada mı değil mi, sıfır olabiliyor mu olamıyor mu ona dikkat ediyorsunuz. Bir de en sağda x ekseni üzerinde mi altında mı ona dikkat ediyorsunuz. Başka hiçbir olay yok. Şimdi geldim iki bilinmeyenli eşitsizliklere, grafik gösterimine. Orada da bilmemiz gereken şeyleri söylüyorum. İşte y'li fx'li şeylerden bahsediyorum. Y büyüktür eşittir fx. Y küçüktür eşittir fx. Y e, büyüktür fx. Y küçüktür fx durumlarında ne yapacağımızı anlatacağım. Şöyle hepsini için şöyle bir yer lazım bana. Burada şöyle olsun, şöyle olsun, şöyle olsun. Bunlar da benim ee, söyleyeceğim dik koordinat düzlemlerim olsun. Fx'i çizelim. Fx saçma sapan bir şey olsun. Şimdi bir kere burada bu eşitsizlik e, durumlarında eşitlik var mı yok mu o önemli başlangıçta. Eşitlik varsa fonksiyonu aynen çizeceğim. Eşitlik yoksa fonksiyonu kesikli çizeceğim. Fonksiyonumuz şöyle bir fonksiyon olsun. Sıfırdan geçsin, şöyle olsun. Burada da aynısını çizeceğim. Şöyle. Burada kesikli çizeceğim aynısını. Burada da kesikli çizeceğim. Çünkü bunlarda eşit, eşitlik yok.
Bundan sonra yani eşitlik varsa aynen çiziyorum. Eşitlik yoksa kesikli çiziyorum. Y büyüktür diyorsa y'yi yalnız bıraktınız. Y büyüktür diyorsa e, üst tarafını karalıyorum. Hadi üst tarafını şununla karalayalım. Yani bu fonksiyonun üst tarafını karalıyorum. Y küçüktür diyorsa alt tarafını karalıyorum. Başka hiçbir olay yok. Y büyüktür diyor, üst tarafını karaladım. Y küçüktür diyor, alt tarafını karaladım. Bu bana e, sonucu verdi. Mesela bir tane soru çözeyim. Tersten bu sefer. ÖSYM tersten sordu bir kere bu soruyu. Nasıl olsun? Hmm. Şöyle, hatta boş verin. Şurası eksi iki, şurası iki, şurası eksi dört. Bulmayı bildiğimizden dolayı ben direkt yazacağım. Y eşittir x kare eksi dört parabolü var burada. Ondan sonra başka ne yapalım? X kare eksi dört parabolünü çizdim. Eksi birde eksi üçten geçen şöyle bir doğru çizeyim. Şöyle bir doğru. Bu arkadaş y eşittir üç x doğrusu. Kesiştikleri noktalar da eksi bir ve üç. Onu da yazdım. Bana sorduğu soru da sallıyorum şu anda. İşte bu mavi bölgeyi ifade eden eşitsizlik nedir? Eşitsizlik sistemi nedir? Bir onu sormuş olayım. Bir de başka ne sormuş olayım? Sallıyorum şu anda. Bu turuncu yeri iş ifade eden eşitsizlik nedir diye sormuş olsun. Mavi yer için mavilerimi kullanacağım. Şimdi burada arkadaşlar yapman, yapmanız gereken şey şu. Hatta şu da kesikli olsun. Şu kesikli olsun. Şöyle kesikliği şöyle göstereyim. Şu anda kesikli çizemeyeceğim için. Bu kesikli demek olsun. Tamam mı? Yani dümdüz bir doğru değil de kesikli. Burayı nasıl ifade ediyorum? Arkadaşlar bir taralı alan gördünüz. O taralı alanın çevresine bakacaksınız. Kaç tane farklı fonksiyon görüyorsanız o kadar farklı eşitsizlikle ifade edeceksiniz. Burada üç tane var. Bir bu var, bir bu var, bir de bu var. Hadi yapalım. O zaman ben şöyle diyebilirim. Ee, şöyle baktım. Evet, üst tarafını kaladım, üst tarafını kaladım, alt tarafını kaladım olacak. Evet. Burası bizim parabolün üst tarafında dikkatinizi çekiyorsa, parabol burası, üst tarafında olduğunu görüyorsanız sıkıntı yok. Bu mavi parabolün üst tarafında. Üst tarafında olmasını nasıl gösteriyordum? Y büyüktür x kare eksi dört diye gösteriyordum. Parabol kesikli mi? Değil. O zaman eşitlik de var. Bu parabolle işim bitti. Doğrunun da üst tarafında. Bu y eşittir üç x doğrusuydu. O zaman y büyüktür üç x yapıyorum. Bu kesikli olduğundan büyüktür olarak kaldı. Eşitlik yok. Bir de bunun alt tarafında. Burası da arkadaşlar x ekseni. X ekseninin başka bir adı var.
Y eşittir sıfır doğrusu. Bunun alt tarafında olduğu için y küçüktür sıfır yapacağım. Çünkü alt tarafını almam lazım. Eşitlik var çünkü onu kesikli çizmemiş. Şunların ifade ettiği bölge aha bu mavi bölge. Mesela bu turuncu bölge neyi ifade ediyor? Doğrunun alt tarafını, parabolün üst tarafını, x ekseninin de üst tarafını karalamış. Doğrunun alt tarafını karaladığı için y küçüktür üç x dedim. Doğrunun alt tarafı olduğu için y eşittir üç x'i y küçüktür'e çevirdim. Eşitlik yok, kesikli doğru. Y büyüktür eşittir x kare eksi dört dedim. Parabolün üst tarafı parabolü aynen çizmiş. Bir de son olarak y büyüktür eşittir sıfır dedim. Çünkü x eksenin üst tarafını çizmiş diye ifade ediyorsunuz grafiklerde eşitsizlikleri. Dedim ve bitirdim arkadaşlar. Kazanımlar bu kadar. Ö S Y M sorularında görüşelim.